Hasret çekerken söze dönüşür ruh, hazine beden. Işık olur bil ki hasret çekerken. Gizli tattır baden, özüne diden. Demin alır bil ki hasret çekerken. Ereğe ulaşan özdeş varımsın. Tutsak benden öte içte harımsın. Sevenle sevilen tümde yarımsın. Yemin okur dil ki hasret çekerken. Sen ezelden düştün asırlık yolum. Emsalsiz övüşüm ummanda dalım. Hayattan hayata, kadehten dolum. Şerbet olur dil ki hasret çekerken. Ah, kalp denen ota sevildiği yer. Dilimde konuşur muammada fer. Seyrana çıkar giz, ayaksız bu ser. Gövde ölür bil ki hasret çekerken. Ay kızım amade, ezada teslim. Turab olur nefsim, varımdan geçtim. Gümüş çehre yanar, közünden mestim. Duman olur tülki, hasret çekerken. Turab olur nefsim, varımdan geçtim. Duman olur tülki, hasret çekerken, hasret çekerken.